Arkadaşlar, dedim bu bir haber paylaşayım sizinle. Biz ailece korona olduk yine. Ben çok ciddi korona virüs kaptım. Bilin 4 defa pozitif çıktım ama hiç bu kadar ağır olmadım. Hiç koku alamıyorum ve burnum akar ya. Tat alamıyorum ağzımdan. Bütün kemiklerim ağrır. Çok kötü durumdayız bro. Çok kötü durumdayız. Hep halsizlik. Yani sağlam bastı bizi bu korona. Yani dün bütün gün neredeyse yataktaydım. Hep terlerdim. You know. Neyse. Yedik portakalcıkları, limoncukları. Biraz kendimize gelelim. Ama cidden yani birkaç gündür böyle halsizlik ha. Birkaç gündür böyle halsizlik. Bilin ne? Dün gittim bakkala alayım çay. Hem bir şeycikler, bal falan filan. Korona için. Adam dedi bana, hoca nasılsın, iyisin? Dedim öyle yok ya, iyi değilim. Dedim hayır, neyin var? Dedim öyle bak. Kaptık şifayı galiba. Galiba korona var ama. Çünkü aynı şeydir ama. Yani koronanın en yoğun zamanında bile bu kadar ağır gelmedi bana. Dedi, geçmiş olsun hoca. Dedi ki, dedim ki kusura bakma kardeş, maskem yoktu. Dedi bana, yaptı öyle düşün. Bu adam geçen yıl dükkanına gittiğinde maske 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 maske. Şimdi hoca işte bir şey değil ya. Böyle klasik Kıbrıs'ta var. Ben de yaptım öyle. Ama ben dedim garaj bilin aşı da yapılmadım ha. Aşı da yapılmadım. Ya o kadar oldum korona bu sefer beni fena kaptı. Aşı da olmadım. Bir şey değil mi hoca? Ben sadece 3 defa oldum. Ben de bir daha olmam artık ha. Ben de bir daha aşı olmam artık. Ya o aşı olduktan sonra halsizleştim zaten. Giderim sağa sola, herkese derim korona oldum. Hiç kimse ciddiye almıyor ben. Ey ben korona oldum. Korkunuz amına koyayım. Ne korkmuyorsunuz?
Ama ben niye bağırıyorum? Olduysan oldun.
Niye insanlar korkmuyor? Ben korona oldum. Bak böyle yapacağım ha. Bütün eşya ha. Korona, korona.
Bir tane pezevenk vardı İngiltere'de, psikopat. <laughs> Korona ilk çıktığında <laughs> orospu çocuğu giderdi ya böyle böyle yapar. <laughs> Hey man, korona olduk man, fucking korkunuz anasını satayım. Ne oldu? Korkmaz mısınız artık? Ne oldu? Ne oldu? Merakınız bitti. Ne oldu? Ukrayna savaşı mı çıktı? Ne oldu? Yeni bir merak çıktı. Yeni bir macera çıktı siz sol gericilere. Ha? Ne oldu eşekler? What the man? Meciler. Me, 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 meciler. Ya aşı olmadım. Olmam da. Ya ama Kur'an oldum. Korona oldum. Oldum. Ne varım? Aa, bunu yerim. Aa. Bal. Limon. Maksıl bahçeden. Bahçeden limon. Ah. O kadar. Deseydim geçen sene korona oldum, herkesin ödü kopacaktı. Herkes donuna sıçacaktı. Şimdi diyorum ki hey man, ölüyorum, korona vardır. Geçmiş olsun. Bakalım kaç kişi vardır? PCR test yapmayacak mısın? Kim? Ne PCR var, ne bok var. Artık aşıya da kontrol etmezler. Giden oraya buraya aşısız. Fucking biz iyi yırttık ha. Biz iyi yırttık. Ne aşı aldık ne başı aldık. Fucking siz alanlar fucking <laughs> siz düşünün bak. Sağlığınız için maske takınız. Sağlığınız için aranınız. Neyse fuck it. Yeah man. Neyse bro. Hayat böyle devam ediyoruz man. Hayat böyle devam ediyoruz. İçelim birazcık daha su. Gidelim. Dışarı çıkalım. Ne maske, ne aşı, ne hiçbir şey. Tam dediğim gibi. Herkes lazımıydı bu şeyi alsın. Bir griptir. Ne dedik? Dedik size bir griptir. Ne kadar spastiksiniz farkında mısınız? Ne kadar aptal oldunuz, ne kadar oyuna geldiniz, ne kadar öyle yediniz ha, konti yediniz. <laughs> Fucking idiots. Neyse man, done.